Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sivaslı Kahin. on Ekim YouTube Banko İddia tahminleriyle bugün sizin karşınızdayım. Arkadaşlar on Ekim'de yine güzel tahminlerimiz var. Güzel bir pazartesi bültenimiz var. Kapanış, e, haftanın kapanış maçları olacak. Başakşehir Sivas maçıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar Başakşehir son maçında birçok kişi yatırmış olsa da temkinli olmamız gereken bir maçtı arkadaşlar ve Sivas maçında da e, o maç, daha doğrusu Sivas maçını e, sağlamlaştıran, Sivas maçındaki tahminimi sağlamlaştıran bir maç olduğunu düşünüyorum. Rigas karşısında sekiz yüze yakın pas yaptılar. yüzde seksenle oynayıp on sekiz tane şut atıp kırk tane rakip ceza sahasına giren bir futbol oynadı Başakşehir. Sivas karşısında arkadaşlar bu futbolun yarısını dahi oynarsa Sivas e, yaşlı bir ekip ve artık kaldırabileceklerini düşünmüyorum bu Başakşehir'in bu yıpratıcı oyununu. E, artık Türkiye'nin Manchester City'si oldu arkadaşlar Başakşehir. O derece söylüyorum. Aynı ona yakın bir futbol ortaya koyuyorlar. Topu rakiplerine vermiyorlar ve e, yavaş oynayarak bir anda tempo yükselterek artık ortalarla, ara paslarla birlikte ceza sahasına girmeyi hedefleyen bir ekip oldu. Burada maç sonucu bir en banko tercih olacaktır arkadaşlar. Başka bir seçeneğin olduğunu düşünmüyorum bu e, maçın. Belki üç handikaptan iki oynanır ama ona zaten Nesini açmamış. Gol var biri ona oran vermez arkadaşlar yani. Çok, çünkü uzak bir tahmin. E, düşük oranlı olacak bir tahmin. Gerek yok ona da yani. Maç sonucu bir alınabilir burada. E, dilerseniz ki iki üç gol alabilirsiniz buna. Oranı bir seksen civarında olduğunu düşünüyorum burada. Bakalım hemen. Evet, tam bir seksen oranı var arkadaşlar. E, bakmamıştım daha önce. Tut yani Nesin oranlarına bakmamıştım. iki on oranı var gol vardı. Aklınızda bulunsun. Denenebileceğini düşünüyorum. iki on oranı için değecektir arkadaşlar attığınız paraya. Burada dediğim gibi yani hani üç buçuk alt ve bir buçuk üstü deneyebilirsiniz. Sizin tahmininiz üst üzerindense benim de bu düşüncelerimle birlikte bir buçuk üst oynamanız sizin için banko bir tercih yapmış olacağınızı düşünüyorum bu şekilde. Maç sonucu bir sizlere öneriyorum. Ee, ilk yarı sıfır buçuk üst deneyebilirsiniz ev için. Aklınızda bulunsun. Ee, bazı arkadaşlar birinci ilk yarı evde pek çok asılmaya başlamış. Yeni açılan bir bahis türü olduğu için. Ama kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Birçok maçta bunlara yönelmeyin. Son tercih olarak yönelin bunları. Çünkü daha az oynadığınız bir tahmini tutturmanız daha düşük olur. Emin olun ki sizin.
Hepimizin. Trabzon Kasımpaşa karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşma için e, çok sıkıntılı bir maç olduğunu düşünüyorum. Trabzon'un gol yemesini bekliyorum. Zaten son beş maçının beşinde de gol yiyen bir Trabzon izledik ve gerçekten Trabzon geçen yıl oynadığı futbolun çok uzağında. Kasımpaşa ise öyle bir yükselişe geçti ki. Galatasaray maçının tamamını izledim. Ee, Kasımpaşa maçı, e, Ümraniye maçının özetini izledim. Antep maçını izlemedim. Yalan olmasın arkadaşlar. Ondan önce de yine Hatay maçını izlemiştim. Kasımpaşa'nın gerçekten e, kuvvetli, güçlü bir yükselişe geçtiklerini düşünüyorum ben. Tabii ki de Trabzon oynadıkları öbür ekipler gibi e, değil, daha oturmuş bir ekip. Ama burada Trabzon karşısında bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Özellikle duran toplarda oldukça etkili bir takım arkadaşlar Kasımpaşa ve burada e, Kasımpaşa'nın bir golünü bekliyorum. Elbette Trabzon'da gol atabilir. Karşılıklı golleri değerlendirebilirsiniz ama ben buradan deplasman sıfır buçuk üstü size tavsiye edeceğim. Nedenine geleyim. Az önce bu arada bunun oranı bir kırktı, bir otuz sekize düşmüş. Az önce beş dakika olmadı. Buna bakmıştım. Ee, çünkü gol vardı oranı arkadaşlar bir altmış beşe kadar dayanmıştı ben baktığımda dün. Yani burada bakacak olursanız bir elli beş karşılıklı gol oranı zaten. Ben açıkçası bir altmış bir altmış beşten deplasmanın tek golünü almayı tercih ederim. Sizler de bu yönde tercihler edebilirsiniz. İlk yarı sıfır buçuk üst alabilirsiniz. Açıkçası e, üste çıkmasını, iki buçuk, üç buçuk üste belki taşınmasını beklediğim bir karşılaşma. Trabzon atacaktır. Kasımpaşa cevap verecektir. Kasımpaşa bir tane daha atar. Trabzon'da cevap verir. Aynı şu şekilde gidebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. iki iki, üç iki, üç iki şeklinde, iki üç, üç iki şeklinde bitebileceğini düşündüğüm bir maç. Sıkıntılı bir maç. Aklınızda bulunsun. Ama tabii ki de Trabzon'da oynanacağını da unutmayın maçın. Trabzon'a artı iki yazar yani, o derece söyleyeyim. Altay Rize karşılaşması. Arkadaşlar bu karşılaşmayı gerçekten e, e, güvendiğim bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Altay çok kötü bir futbol ortaya koyuyor. Benim düşük liglerde oynayan, düşük kalibreli ekiplerde oynadığını gördüğüm en kötü taktiklerden birini oynuyor. Ve e, şuradaki canlı puan durumundan, yani sadece hani maçların istatistiklerine dahi bakmaya gerek yok. Arkadaşlar ufak liglerde size bir trik vereyim. Birçoğunuz zaten biliyorsunuzdur bunu ama ufak liglerde işte bizim ikinci ligimiz T F F birinci ligimiz olsun veya atalım, atıyorum Hollanda ikinci, üçüncü ligi düşünün. Mesela hmm, Championship'i düşünün arkadaşlar. Bu tarz e, düşük ligli ekiplerin arkadaşlar gol atmaları çok önemlidir. Gol yememelerinin de önemi elbette ki vardır ama buradaki asıl nokta gol atmaları ve e, gol yeme oranları, yani birbirlerine yakınlığı çok önemlidir arkadaşlar. Mesela buradan ben size söyleyebilirim. Yani buradaki birçok ekibin maçını izlemediğimi de sizlere söyleyeyim. T F F birinci Ligi yakından takip eden birisi değilim. Takip ettiğim bir iki ekip var. Daha doğrusu takibi alacağım bir iki ekip var. Onların başında gelen ekip de Bodrumspor'dur. Bodrum'u takip edeceğim. Neden takip edeceğim? Avarajından dolayı değil arkadaşlar. Avarajın hiçbir önemi yok benim gözümde. Benim burada takibi mesela Sakaryaspor eksi bir avarajı var ama takip listem alacağım bir ekip. Neden? Çok gol atıp çok gol yiyor. Önemli olan da budur arkadaşlar bu liglerde. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Biraz daha kısa kesip toplayacağım hemen. Gol atmak çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü bu ekiplerin hepsinin defansı çok çok kötü. Bunlardan birisi üst lige çıkacak. Üst lige çıktığında atıyorum, tamamen uyduruyorum. Kasımpaşa'dan beş yer arkadaşlar. Veya çıkar Antalya'dan beş yer bu, bu ekipler. Hepsi. Çünkü savunma anlamında vasatlar zaten. Az gol yemiş olmaları karşılaştığı ekiplerden dolayı ve o ekiplerin kötülüğünden ligde en az gol atan ekip Çaykur Rizespor ve pardon yanlış söyledim Altay ve bu Altay'ın da ben hiçbir takımı yenme ihtimali olduğuna dair iddiaya girmem. Dolayısıyla burada sizlere önerim çifte şans ikidir. Hatta maç sonucu ikiyi dahi alabilirsiniz. Deplasman bir buçuk üstü dahi alabilirsiniz. sıfır buçuk üstü zaten alabilirsiniz. Düşüncelerim bu yönde. Ev sahibi bir buçuk altta bankoların bankosudur. Rize kötü olsun arkadaşlar. Zaten hepsi kötü. Defanslarının hepsi kötü bu ekiplerin. Birbirleri arasında dahi kötü. Ama Altay'ın gol atma oranı, yani gol atma oranı dediğim yedi maçta dört gol atıyorsa bu ligde bir ekip, bu ligde dahi tutunması çok zordur. O, o şekilde söyleyeyim size. Yapılanmaya yeni girdiler. Yeni yeni oturmaya başladı Altay aslına bakarsanız tekrardan, yani yapılanmaya girdi dediğim. Tekrardan bir toparlanma sürecine girdiler. Bu maçta bir patlama yakalayabilirler ama mümkün olduğunu düşünmüyorum. Bu maçta değil, bir sonraki maçta olabileceğini düşünüyorum onun. Çünkü Rize'yi sağlam takım olarak görüyorum. Fiorentina Lazio karşılaşması arkadaşlar alt maçıdır. üç buçuk alt tercihinde bulunduğum bir maçtır. Ama kuponumu ekleyeceğim bir maç değildir. Maçı izleyeceğim bir maçtır ve canlıdan değerlendirilebileceğini düşündüğüm bir maç. İlk yarı bir buçuk alt denenebileceğini düşünüyorum aynı şekilde. Arouca Famalicão arkadaşlar üst maçı olarak gördüğüm bir maçtır. İlk yarı sıfır buçuk üstü sizlere tavsiye ediyorum. Ama tabii ki de buradan iki buçuk üst, bir buçuk üst dahi ve almanızı birinci tercih olarak sizlere tavsiye etmem. Bu iki son iki maçtansa atıyorum buradan bir Rize çifte şansı ile birlikte Başakşehir galibiyeti veya Kasımpaşa Trabzon maçının karşılıklı gol varı, deplasman sıfır buçuk üstünü, ilk yarı sıfır buçuk üstünü, bir buçuk iki buçuk üstünü almanız bence daha mantıklı olacaktır. Aklınızda bulunsun. Bugünlük benden bu kadar. Yarın hepinize tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrardan bay bay. <coughs>